Çok isterim çünkü e, yani biz rahmetli Mehmet Ali abiyle, Bülent Çaplı ile birlikte Türkiye'de demokrasinin kuruluş yıllarını belgeselleştirmiştik. Yani bin dokuz yüz otuzlardan bin dokuz yüz altmışlara, altmışa kadar Demokrat Parti dönemini Demokrat'la, daha sonra altmış yetmiş bir dönemini on iki Mart'la anlatmaya çalışmıştık. Daha sonra e, Birand Özal'lı yılları e, yaptı. Ama e, bu son yirmi yıl tabii Cumhuriyet tarihi açısından Cumhuriyet tarihinde çok önemli bir kırılma noktası, bir dönüm noktası bence. E, Cumhuriyet'in belki bütün kazanımlarının riske girdiği ve bir tür karşı devrim niteliğinde bir dönem yaşıyoruz. E, dolayısıyla bittiğinde ortaya çıkacak tablo çok dramatik olacak. E, yapmak isterim. E, şu anda Erdoğan döneminin, daha doğrusu Erdoğan'ın biyo-, biyografisini çizgi roman olarak burada yayınladık biliyorsun. Henüz Türkiye'de yayınlayamadık. Ee, Almanca, Fransızca çıktı. Şimdi İngilizce, İtalyanca çıkacak. Yani Batı'da birçok ülkede okunmuş olacak. Ne yazık ki kendi ülkemde henüz okunamadı. Ama şunu haber verebilirim ki son yirmi yılının Erdoğan'ın e, ikinci cilt olarak düşünmüştük. Kitap çünkü Erdoğan'ın iktidara gelmesiyle bitiyor. Şimdi ikinci cildin hazırlığına zaten başladık ve e, bir araştırma sürecinin içindeyiz. Dolayısıyla Türkiye'nin iki, son yirmi yılını Erdoğan üzerinden anlatan bir kitap çalışması içindeyiz. Bunun belgesele dönüştürülmesi daha kolay olacaktır. Elbette çok kitap yazılacak, çok e, belgesel çekilecek bu döneme dair. E, ben de büyük ihtimal onlardan biri olurum. Ama yeter ki bitsin de belgeseli kalsın.